İyi günler.
Kolay gelsin Muhsin Usta.
Kemal'e bakmıştım.
Bugün gelmedi. Siz nerede olduğunu bilmiyor musunuz?
Evden işe diye çıktı.
Hiç gelmedi. Patron da sorup duruyor aksi.
Kemal?
Evde yok ha?
Yok.
Anasıyla gitmiş olmasın? Başına bir şey gelmemiştir değil mi? Gidip bir bakın mı?
Dur bakalım canım. Hemen herkes telaşa vermeye gerek yok şimdi.
Sen öyle diyorsan.
Bir daha olmasın Kemal.
Affedersiniz.
İşinin başına geç şimdi.
Peki.
Neredeydin?
Boş ver usta. Mühim bir işim çıktı, gelemedim.
Hanımın geldi. Seni sordu.
Mustafa.
Buyur abi.
Şimdi bizim eve git. Halide ablana Kemal abi işte de, tamam mı?
Tamam Kemal abi.
Hadi çabuk.
Kolay gelsin.
Ahmet, hoş geldin. Nasılsın kardeşim?
İyi. Sen nasılsın?
İyi.
Ustam hoş geldin. Ee, nasıl? Alışabildin mi buralara?
Evet, alıştım. Sen nasılsın, ne yapıyorsun?
İyi ben de. Bugün işçi arkadaşlarla toplandık. Haklarımız için birlikte hareket etme kararı aldık. Hatta bazıları sendikaya aza olmaya karar verdiler.
Güzel.
Yanınıza gelip bunları size anlatayım dedim.
İyi yapmışsın.
Ama anlaşılan siz yoğunsunuz. Sonra oturur teferruatlı bir şekilde bunları konuşuruz. Öyle değil mi?
Tamam, olur.
Hadi kolay gelsin size.
Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin usta. Güle güle. Kolay gelsin arkadaşlar.
Tesadüf müydü, Allah'ın işi miydi?
Ne?
Bu sabah karşılaşmamız.
Bilmem. Her gün gittiğim yol işte.
Bana kızgın mısın?
Ben Serap Hanım'a hep kızgınım.
Güllü'ye?
İnsan ölmüş birine kızamaz ki. Ben Güllü'yü severdim. Güllü ömrümün en güzel günleriydi. Serapsa ömrümün en güzel günlerinin katili. Sana Güllü'nün kıymet verdiği Kemal'den bir nasihat. Dostunu düşmanını iyi bil. Muzaffer'i vurduran Zekai, fabrika sadece onun olsun diye seni de öldürtebilirdi. O zaman neye yarayacak Serap Hanım olmak? Serap'ın yanında yaslanacak kimi var?
Hoş geldin.
Hoş bulduk hayatım.
Sofra hazır.
Ben bir elimi yıkayıp geleyim.
Olur.
Ellerine sağlık. Ne güzel şeyler yapmışsın. Atölyeye gelmişsin. Beni bulamamışsın.
Haber göndermeseydin az daha jandarmaya gidecektim.
Sabah işe giderken hastanenin orada Güllü'yle karşılaştım.
Tek başına sokağın ortasında bayıldı. Sancısı tutmuş, hastaneye gelmiş. Kendine gelene kadar başında bekledim. Doktor da bu vaziyette araba kullanamaz deyince onu çiftliğe bırakmak zorunda kaldım.
Hastanede telefon var Kemal. Çiftliği arayabilirdin.
O an akıl edemedim. Halide, bunda kötü bir niyet arama. O an ona benden başka yardım edecek hiç kimse yoktu. Halide, lütfen böyle yapma.
Sen de yapma.
Halide, ben onu görmeye çalışmadım. Bunların olması sadece bir tesadüf.
Güllü'den hoşlanmıyorum Kemal. Her ne şekilde olursa olsun onunla yakınlaşmanı istemiyorum.
Tamam.
Lan! Lan geceleyin olmuş ya!
Günaydın.
Ya Ramazan bunca saat uyuyakalır mı ya?
Uyu. Yoksa bir randevun mu vardı neyimkine?
He, randevum vardı.
Mesahtan mı?
He, Esat'tan diyorum. Lan bak hele bak hele bak bak bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.